Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'i teyzesi Savaşçı dizisine gelmiş ve Erkan Meriç'i Savaşçı dizisinde ziyaret etmiş. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç'in mutluluğunu yüzünden görebiliriz. Hemen biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve teyzesini birbirlerine çok benzetmişler. Birbirlerine çok benzediklerini söylemişler. Onlarla ilgili sizlerle yepyeni çok güzel videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'le ilgili magazinde çıkan son dakika haberi birazdan sizlerle paylaşacağım. Videomdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.